Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben okbasket. NBA kasası sistemimiz güzel sonuçlar vermeye devam ediyor. Normalde NBA ile euroleague özel altın ve platin üyelerimizle paylaştığım bu sistemi ikinci kez kuponunu herkese açık bir şekilde paylaştım ve yine kazandık. Arkadaşlar, herkese açık tanıtımını yaptığım bu sistemde her gün bu şekilde tabii ki ilerlemeyecek. Artık sadece katıl butonundan bana destek veren NBA ile euroleague özel altın ve platin üyelerimizle NBA kasası sistemi kuponlarımızı paylaşacağız. Eğer şansımıza ortak olmak isterseniz sizler de bu kasa sistemimizdeki tüm kuponları görmek, her gün kuponlarımıza oynayabilmek isterseniz videonun altında yer alan katıl butonundan NBA ile euroleague özel altın veya platin üyeliklerden birisini seçip üye olabilirsiniz. Tabii ki altın ve platin üyeliklerimize pek çok ayrıcalığımız daha var. NBA ile euroleague özel biraz daha ekonomik diyebileceğimiz paket şeklinde. Tabii ki karar size kalmış. Ama sizlerden öncelikli ricam, emeklerimin karşılığını alabilmem adına kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bıraktıktan sonra arkanıza yaslanıp atlamadan, zıplamadan keyifle izlemeniz yönünde. Bugün gündemimizde Spor Toto Süper Lig'den Gaziantep Galatasaray Fenerbahçe Konyaspor maçları. Bunun yanı sıra ING Basketbol Süper Ligi'nden Ali Ağa Petkim Bahçeşehir Koleji Galatasaray Nef Yukatel Merkez Efendi maçları ve Liga Endesa'dan İspanya Basketbol Ligi'nden Tenerife Burgos Valencia Basket Zaragoza karşılaşmaları yer alacak. İlk önce İspanya Ligi maçlarıyla başlayalım. Ardından ING Basketbol Süper Ligi ve Spor Toto Süper Lig deriz. Tenerife Burgos, Türkiye saatiyle bu karşılaşma 15.00'da başlayacak erken seans maçlardan birisi. Tenerife bu sezon Liga Endesa'da çıktığı 21 maçta 13 galibiyet aldı, 8 kez sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Son dönemde toparlandılar, playoff yarışının içerisinde ilk 4'ü kovalar konuma geldiler. Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde son iki sezonun şampiyonu ama bu sezon temsilcimiz Daçka'ya erken elenen Burgos ise 22 maçta 7 galibiyet aldı. Düşme hattından son haftalardaki etkili performanslarıyla kurtulmayı başardılar en azından şimdilik. Tabii ki tehlike çanları hala Hereda San Pablo Burgos için çalıyor. Tenerife cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye çıktıkları son 4 lig maçından galibiyetle ayrılan bir Tenerife var. Form tuttuklarını söyleyebiliriz. Basket Zaragoza deplasmanında net bir galibiyet aldılar. Juventud Badalona deplasmanında net bir galibiyet aldılar ve özellikle bu deplasman galibiyetleri Tenerife'ye özgüven kazandırdı denebilir.
Zaragoza deplasmanında 62-77 kazanırlarken etkili savunma vardı. Özellikle Giorgi Shermadini'den boyalı alanı rakibe göstermedi resmen. Shermadini çok tecrübeli bir oyuncu tabii ki. Euroleague tecrübesi de olan bir oyuncu. Unicaja Malaga formasıyla da hatırlıyoruz Shermadini'yi. 22 sayı 10 reboundla double double yaptı. Marcelinho Huertas'la birlikte bu karşılaşmada galibiyette başrollerden birisi oldu. Hatta maçın yıldızı Shermadini'ydi de diyebiliriz. Diğer tarafta Hereda San Pablo Burgos cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye. 3 maçlık galibiyet serilerinin ligdeki ardından yine önemli bir karşılaşmada Real Madrid'e boyun eğmişlerdi. Tabii Real Madrid maçı şu anda Burgos için hedef maçlardan birisi değil. Kıstas alabileceğimiz bir maç değil. Öncesinde deplasmanda aldıkları Murcia ve Real Betis galibiyetleri onlar adına kıymetliydi. Belki de bu sezon ligde tutacak onları. Tabii ki sezonu çok daha farklı bir hedefle girdi Burgos. Ama sezon içerisinde özellikle kötü başlangıcında etkisiyle hedefleri değişti. Ligde kalmak yönünde oldu. Şampiyonlar Ligi'nden de erken elenince. Yine de ben bu karşılaşmada Tenerife tarafındayım. Net bir galibiyet bekliyorum Tenerife'den. 5.5 handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Valencia Basket Zaragoza Türkiye saatiyle 19.00'da başlayacak bu mücadele. Valencia bu sezon kötü başladı İspanya Ligi'nde. Son dönemde toparlandı yine ve 22 maçta aldığı 14 galibiyetle ilk 4 yarışının aktif bir şekilde içerisine girdi. Basket Zaragoza ise 23 maçta 8 kez kazandı. Yine sezona kötü bir başlangıç yapan Zaragoza vardı. Hafif kıpırdandılar ama son dönemde tabii ki öyle kaliteli bir kadroları da yok. Bunun etkisiyle düşüş yine kaçınılmaz oldu. Basket Zaragoza sezon başında Omar Cook üzerine belki de sistemini kurmuştu. 37-38 yaşındaki oyuncu üzerine sistemlerini kurdular ama Omar Cook çok kaliteli, klas bir oyuncu. O sakatlanınca Kenan Sipahi transfer edildi. Kenan Sipahi'den beklenen verimi alamadılar. Ardından Kenan Beşiktaş'a gitti. Bon geldi. Takas gibi düşünebiliriz aslında bunu bir nevi. Ama dolaylı yoldan oldu tabii ki bu. Zaragoza ufak bir kıpırdansa da son dönemde yine işler istedikleri gibi gitmedi. Yarasalar Valencia cephesinden bakacak olursak bu mücadele, onların önceliği aslında şu an için Euro Cup diyebiliriz. Yine de lig maçlarında da yakaladıkları çıkışla playoff için ev sahibi avantajını kovalar nitelikte kovalamar duruma geldiler. Manresa ve Juventud Badalona'nın bir maç eksiğiyle bir galibiyet gerisinde yer alıyorlar. Tabii ki Kremen Prepelic gibi, Bojan Dubljevic gibi çok tecrübeli oyuncuları var ve önemli bir kadrolar. Yine de ben bu maçta maç başında yüksek tempo bekliyorum. Maç sonucu değil, bakın ilk yarı 76.5 bareminden üst denenebilir. Evet, gelelim ING Basketbol Süper Ligi maçlarımıza. Ali Petkim Bahçeşehir Koleji karşılaşmasıyla devam ediyoruz. Türkiye saatiyle 13.00'da başlayacak bu mücadele. Petkim'deki kan değişiklikleri bir türlü sonuç vermiyor. Ne yaparlarsa yapsınlar bir seri yakalayamadılar ve ligin dibinden kurtulamadılar henüz. Fakat çok kaliteli bir kadroları var ve küme düşmek için yüksek bir bütçeleri var. Bence küme düşmezler. Bir şekilde bir yerde tırmanışa geçerler diye düşünüyorum. 8 hafta kalmışken, 8 maçları kalmışken artık galibiyet serilerini yakalamaları gerektiği görüşündeyim.
Bahçeşehir Koleji ligin kalburüstü takımlarından birisi bence. Playoff hattının mutlaka içerisinde yer alacaklardır. Hatta bana kalırsa Beşiktaş Aykırıpex'ten, Gaziantep Basket'ten, hatta Darüşşafaka'dan dahi daha kaliteli bir kadroları olduğunu söyleyebiliriz. Çok tempolu oynayan bir takımlar. Ben bu maçta taraftan uzak durmayı uygun görüyorum. Yani Ali Petkim yüksek handikap desteğiyle denenir mi? O güveni henüz demeyelim hala vermiyorlar. Şöyle bir baktığımızda baremler henüz belli değil ama en düşük baremden üst bence denenebilir. Bu arada Ala Petkim'in de bir fikstürüne göz atalım. Bakalım ligde kalmak için önümüzdeki karşılaşmalarda evet önemli maçları var tabii ki. Onlar adına hedef maçlar Semt 77 Yalova, Yukatel Merkez Efendi karşılaşmaları olabilir. İçerideki Beşiktaş maçı olabilir. Devam edelim. Galatasaray Nef Yukatel Merkez Efendi karşılaşması. Türkiye saatiyle 15.30'da başlayacak bu mücadele. Galatasaray Nef'te Ekrem Memnun'la yollar ayrıldı. Takımda yaşanan baş antrenör değişikliğinin reaksiyonu mutlaka gösterilecektir diye düşünüyorum. Galatasaray Nef ligin kalburüstü kadrolarından birisine sahip. Şampiyonlar Ligi'nde erken veda ettiler. Yani kimse Galatasaray'ın bu aşamada veda edeceğini düşünmüyordu. Şampiyonluk parolasıyla belki de yola çıkmış bir takımdı ama D-Bost, Melo Trimble son dönemde Şampiyonlar Ligi maçlarında özellikle çok formsuz olunca peş peşe kötü sonuçlar ve erken elenme ardı sıra geldi. Yine de ben Yukatel Merkez Efendi ile denk tutabileceğimiz bir takım olmadığını düşünüyorum Galatasaray'ın. Çok net bir kadro kalitesi farkı var aralarında iki takımın. Galatasaray Nef'ten net bir galibiyet bekliyorum. En düşük handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Gelelim Spor Toto Süper Lig maçlarımıza. Gaziantep Galatasaray karşılaşması. Türkiye saatiyle 16.00'da başlayacak bu mücadele. Galatasaray UEFA Avrupa Ligi'nde Barcelona'ya diş geçiremedi diyebiliriz ama çok iyi mücadele ettiğini temsilcimizin de söyleyelim, hakkını verelim. Barcelona'ya karşı ancak bu şekilde mücadele edilirdi. Torrent takımını iyi bir şekilde hazırlamış. Bu net bir şekilde ortada. Ligde de yakaladıkları galibiyet serisiyle rahat bir nefes aldılar. Artık bu sezonu orta sıralarda bitirecek gibiler. Tabii ki daha önümüzde uzun haftalar var. 8 maçı, 9 maçı var Galatasaray'ın, düzeltiyorum. Belki Avrupa ihtimali doğabilir mi? Neden olmasın ama şu an için bu söz konusu değil. Böyle peş peşe 2-3 galibiyet daha gelirse bundan söz edebiliriz. Açıkçası düşme hattıyla Giresun'un arasında biraz açıldığını söyleyelim. Göztepe 2-0 kaybetti Alanya'ya. Burada Göztepe'nin de artık umutlarını yavaş yavaş tükettiğini söyleyelim. Her ne kadar erken dahi olsa fark giderek açılıyor. Gaziantep 37 puanda. Onların Altay'la arasında 8 puanı var. Yine de bu maça rahat çıkacaklarını düşünüyorum. İç sahada etkili oynayan bir Gaziantep var bu sezon. İç sahada çıktıkları 14 maçta aldıkları 9 galibiyetle 31 puan topladılar. Deplasmanda biraz daha kötü bir Gaziantep'ten bahsediyoruz. 15 maçta tek galibiyet aldılar. İç sahada çok etkili bir takımlar. Yani ben bu maçta Gaziantep'in de golü bulacağını düşünüyorum. Avrupa yorgunu Galatasaray'ın da çok işleri zorlamayacağını düşünüyorum. Rahat bir konumdalar. Şöyle bir baktığımızda 2.5 gol üst bence denenebilir. 1.70 gayet güzel. Fenerbahçe Konyaspor Türkiye saatiyle 19.00'da başlayacak haftanın en önemli maçlarından birisi.
Fenerbahçe 3. Konyaspor 2. sırada. Fenerbahçe 2. sıraya geçip Şampiyonlar Ligi ön eleme turu biletini almak istiyor. Tabii ki son yıllarda 2. sırada ligimizi tamamlayan takımların Şampiyonlar Ligi'nde ön elemelerde elendiğini de hatırlatalım. Zorlu rakipler geliyor burada. Portekiz takımları özellikle ya da Hollanda takımları geldiğinde onları elememiz çok da mümkün olmuyor. Burada Avrupa ile aramızda çok ciddi bir fark olduğunu da görüyoruz futbolumuz arasında. Zaten önümüzdeki sezonlarda da artık iki takımımızın gitmesi çok da mümkün görünmüyor Şampiyonlar Ligi ön elemelerine. Evet, neyse, yine de Konyaspor'un ikinci yarısında ligin biraz düşüş yaşadığını söyleyelim. Fenerbahçe'nin son haftalarda oynadığı oyun umut vaat ediyor diyebiliriz. Ben bu maçta seyircisi önünde Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. 1.75'ten gayet güzel denenebilir. Bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.